Evrenin deterministik olduğunu kim söyledi?
Evet.
Yüzlerce fizikçi söylüyor, astrofizikçi söylüyor, astronom söylüyor, felsefeci söylüyor, teologlar söylüyor <laughs> ve bununla da sınırlı değil.
Evet.
Yani klasik mekanik de bunu söylüyor. Hepsinden belki daha önemlisi bizim için, bizim açımızdan Kur'an söylüyor.
Hı hı.
Fakat ben isterseniz yine de bir iki misal vereyim. Mesela Güneş sistemine baktığınızda Merkür gezegeni Güneşin etrafında 88 günde dolaşıyor. Bir yılı 88 gün. Venüs'ün 225 gün, Dünya'nın 365 gün, Mars'ın 687 gün. Dünya kendi etrafında 24 saatte bir tur atıyor. Ay dünyanın etrafında 27.3 günde tur atıyor. Ve bütün bunlar, bu anlattığım bu mekanizma tam 4.6 milyar yıldır bu düzen içinde adeta bir saat gibi işleyip duruyor. Bir saat gibi. Hani Türkçe'de her zaman kullandığımız bir ifade vardır. Maşallah saat gibi çalışıyor. <laughs> Saati örnek veririz. Çünkü saat çok gerçekten güzel bir çalışma sistemidir. Şimdi duvarda bir saat düşünün siz. Mükemmel bir şekilde çalışıyor orada. Fakat bir anda böyle çivisinden çıkıveriyor, saat düşüyor yere, parçalanıyor. Şimdi kaos teorisi. Saatin çalışması gitti, bozuldu, parçalandı. Fakat siz iddia edebilir misiniz bundan dolayı, bu ihtimalden dolayı o saat deterministik bir şekilde çalışmıyordu? Gülerler size.
Tabii.
Deterministik bir şekilde çalışıyordu. Çünkü bir şeyin kaos teorisinin geçerli olması için bir mekanizmanın, bir sistemin deterministik bir yapıda çalışması lazım ki kaos teorisiyle o çalışma sistemi bozulsun.
Hı.
Yetişkin bir insanın kalp atışları ortalama yani 70 ile 72 arası. Vücut ısısı 37 derece, değil mi? Yükseldiğinde tehlikeli oluyor, düşerse de tehlikeli oluyor. Her insan ortalama dakikada 20 defa göz kırpıyor, iradesi dışında. Günde ortalama 15 bin ediyor bu. 15 bin defa gözümüzü kırpıyoruz ve biz bunu irademizle yapmıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Deterministik.
Evet.
Kırpmamız gerekiyor. Yoksa göz topumuz kurur, kör oluruz. İç organlarımızın neredeyse hepsi neredeyse irademiz dışında çalışıyor ve gayet tempolu bir şekilde çalışıyor. Timing var orada, muhteşem bir timing, zamanlama var.
Hı hı.
Burada biz apaçık mesela görüyoruz ki bir deterministik yapı var. Şimdi bir insan diyebilir ki bana biri bunu dedi. Yani ben bir arkadaşa demiştim ki ya yarın aç dedim, Google yap. Güneşin saat kaçta doğacağını dakikasına kadar veriyordur. Ve yarın güneş o saatte doğar. Bu arkadaş bana dedi ki garanti verebilir misin? <laughs> Vallahi 4.6 milyar yıldır doğuyor öyle.
Hı hı.
Fakat hiçbir şeye biz garanti veremeyiz ki.
Tabii.
Değil mi? Mesela diyelim ki bir asteroid geldi, dünyaya çarptı. Bütün o bahsettiğim düzen bozulur. O düzenin bozulma ihtimali orada bir deterministik yapı olduğunu iptal etmez.
Etmez. Tabii.
Evet, o düzen bozulur ama bu bile bir düzen olduğunu gösterir. Çünkü kaos teorisi evrende bir düzen olduğuna işaret eder. Ayrıca şu var, bir asteroidin dünyaya çarpması yine belirli bir fizik kanunlarına bağlıdır. <laughs> Bakın örneğin Mars ile Jüpiter gezegeni arasında asteroid kuşağı diye bir kuşak var.
Evet.
Binlerce asteroid var burada. Şimdi diyelim ki bu kuşakta asteroidlerden biri Güneş'in yörüngesinde yeterli bir hızda dönmüyor. Çünkü orada bir fizik hesabı var, bir denklem var.
Hı hı.
O hızı yakalayamazsan Güneş yavaş yavaş seni çeker ve yutar, kütle çekim gücü.
Hı hı.
Ve zamanla bu asteroid Güneş'in çekim gücüne kapılıyor. Helezonik bir biçimde Güneş'e doğru böyle yaklaşmaya başlıyor. Yutulacak yani zamanla. Ve o takip ettiği o helezonik güzergahı düşünelim. O güzergah şayet dünyanın yörüngesiyle kesişirse ne olur? O asteroid dünyanın çekim alanına girer ve çarpışma yaşanır.
Hı hı.
Fakat o çarpışma başıboş, rastgele bir olay olmaz. Fizik yasalarına göre olur. Çok ilginç bir şey değil mi?
Hı hı.
Yani neticede aynı dönüp dolaşıyor, gene o yasalara dayanıyor iş.
Hı hı.
Evrende gerçekten bir deterministik yapı var makro evrende. Biz yani cansız maddelerden bahsediyoruz. Fakat insana gelince evet, Cenab-ı Allah bir irade vermiş, bir seçim hakkı vermiş. Önünde bir sürü olasılıklar koymuş, ihtimaller koymuş, istediğini seç demiş ve seçiminden de mesul olursun demiş. Fakat biz hangisini seçersek seçelim o biliyor, o yapacağımız tercihi biliyor. Onun bilmesi bizim irademizi iptal etmiyor diyebiliriz.